Yok, bu makineyle beni çekiyor.
Evet, evet.
Bir şey söyleyeceğim ama çok çekim yaptı o. Aynı değil mi?
Mengen'de köylerden yetişen insanlar benim kentte.
Sen video. Tamam yani sonuç olarak video.
Şu anda Amerika'da restoranı var.
Siyah gömlek ve
Hangi
yere geliyoruz bazen.
Beyaz gömlek, siyah
Almaya
Kravat
İşte öyle
sakal
Tesisinde hep beraber güzel birkaç saat sizlerle birlikte geçireceğiz. E, günün yorgunluğunu attıracağız sizlere. Ben e, sözü uzatmadan öncelikle e, tekrar hoş geldiniz diyor, afiyet olsun e, diliyorum ve e, bu güzel etkinliği ilk etkinlik olması açısından gerçekleştiren başta Turizm Kulübü Başkanımız Çağatay ve değerli ekibi olmak üzere tüm kulüp arkadaşları, genç öğrencilerimize de bu çalışmalar için teşekkür ediyorum. Afiyet olsun gençler.
Şimdi bir de onu bir alalım bakalım. Bir sunsun, bugün sunamadı. O kadar yoğunluktan teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun. Sayın Doğu Akdeniz, Doğu Akdeniz Turizm Fakültesi hocalarımıza, Dekan yardımcımız Güven Ardahan başta olmak üzere, Turizm Geleceği Platformu başkanlarımıza ve kulüp üyelerimize katılımınızdan dolayı teşekkür eder. Bu platformun geleceğinin devamını arz ederiz. Şimdi sertifikaları takdim etmek üzere Sayın Dekan Yardımcımız Güven Ardahan ve Turizm Kulübü Başkanımız Çağatay Kaan Eren'i buraya davet ediyoruz.
Çağırsın tek tek.
Seher Köroğlu.
Özcan Özyurt. Esin Özşen. Abdullah Koçak. Neşe Güler.
Neşe, gel.
Düşme sakın.